Evet, merhaba arkadaşlar, KingSlime ile bir videoda daha beraberiz ve kastı. Yanımda konuk oyuncu Emirhan var.
Selamünaleyküm.
Evet, selamünaleyküm, aleykümselam. Çok da kasıyor da çok da çok da kasıyor. Bugün size otomatik kapı yapımını göstereceğim. Bekle, biraz dursa dursa mı ya? Çok kasıyor. Aa, bu kadar hiç kasmazdı ya. Hayır, bekle, yanlış.
Too Many Items'ı aç oğlum. Too Many Items'tan daha iyi yapar.
Baba. Too many items. Heh, tamam.
<laughs>
Too many items'ı silmişim bir de. Ama abi çok kasıyor ya.
Birkaç modu sil.
Oh, bir o da iyi öneri. Heh. Evet, böyle. üç. Oha, ama olmaz ki. Merhaba arkadaşlar demek için bile zamanım yok. Bu nedir lan? dört F P S. O ne lan öyle? Evet. Yanına da evet. Yerleştirebilirsem. Abi bu nasıl bilgisayar lan? Koymaya becer. Şimdi diğer tarafa koyacağım.
Arkadaşlar bu arada ben Türkiye Steve ben.
Emirhan Boyraz. Ve arka...
Evet. Bana abone olun arkadaşlar. Reklam yapıyorum.
Reklam. Reklam yapma lan. <laughs> İstiyorsan buraları böyle kapat. Bir şey olmuyor, böyle kapat.
Bana abone olmayı unutmayın.
Am.
En çok da bu çocuğa abone olun. Çok sevdiğim biridir.
Evet. Ya abi burası neden kum ya? Efendim? Hayır anne, video çekiyorum.
Ben geliyorum Sinem abla. Hiçbir şey yapmıyor. Ayakta geziniyor.
Video çekerken annemin bana bir şey demesinden çok rahatsız oluyorum.
<laughs> Aynen.
Dıdıt dıdıt, Smart Moving Mod.
Allah razı olsun.
Ne kadar <laughs> Yemin billah bu videoyu keseceğim. yirmi yıl sonra koyacağım F P S gidince. Belki bir gün.
yirmi yıl sonra F P S aynı olursa.
Oy motherfuck. Teke teke sokarım.
Emir.
Efendim.
Bilgisayarın markasını söylesene.
Benim bilgisayarımın markası Notch, tam bir oç.
Hop. Yok behle yanlış. Bunu buraya koyuyorum. Bunu ben kendim buldum. Yemin billahi kendim buldum. Cidden kendim buldum. Çok.
Allah belanı versin söyle.
Evet Allah. Ne diyorsun lan sen?
<laughs> Ben bir şey bilmiyorum ki abi.
Ben
Bence kesin YouTube'dan bakmıştır.
İddiasına varsın. Ha ben de hep öyle diyormuşum lan cidden iddiasına varsın. <laughs> Şimdi odun. Odun, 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 odun.
İki dakikamız geçti bile.
<laughs>
Adım bu arada şeydir arkadaşlar. Evet, adım şey.
Da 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 da.
Şimdi bu devreyi kimse söylemeyin çünkü biz yaptık. Oğlum ya ben vallahi ben yapmadım, Emir yaptı.
Aynı şeyi diğer tarafa da yapıyorum.
Ben nereden gördüğünü bilmiyorum. Kesin YouTube'dan falan bakmış.
Ya vallahi bakmadım ya.
Bu arada YouTube açıldı arkadaşlar.
Wow, YouTube açılalı bir ay oldu. Wow.
Evet ama biz daha yeni biliyoruz.
Ha evet biz çünkü nobuz.
Değiliz lan, sus. Sen kendin olsun.
Lan. Evet bu videoyu koymama ihtimalim çok yüksek ama koyacağım.
Allah belanı versin diyeceğim sana.
Hoppa açıldı.
Yarısı açılmadı oğlum.
Hile var lan. <laughs> Hile var lan.
Yarısını da yapsan oğlum.
Çi.
Yarım saat sonra.
<laughs> Oğlum.
Allah belanı versin, böyle video olmasın.
Bahane yükleyeceğim oğlum. Otomatik.
Abi ben bu videoyu yüklerken korkardım lan. <laughs> Adamlar bana küfür edecek ya. Daha iyi bilgisayar aç. Al oç yazarlar. <laughs>
Ay, ama burada söylüyorlar.
Ya söverdim sana.
Sen, sen bana mı dedin? Yok sana dedim. Vallahi mı?
Allah belanı versin de.
Ah, Allah belanı.
Emir sen sistemi yapmayı mı unuttun? Oğlum otomatik kapıyı herkes biliyordu. Niye videosunu çekiyorsun ki?
Bazıları bilmiyor.
Çünkü aynen içinde sen de var. Oğlum Redstone devresinin alttan geçmesi lazım.
Ben nereden geçiriyorum?
Bir şey diyecektim ama neyse boşver.
Da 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 da.
Şimdi kapat şuraları.
Bekle. Şuraları kıralım.
Şimdi videoyu bitireceğiz.
Ha, şimdi videoyu bitireceğiz. Evet, az kaldı.
Oğlum kaç dakika var ki?
Evet, beş dakika. beş dakika olmuş. Woo!
beş dakika kırk yedi saniye.
elli bir. Evet.
Emir hadi.
Ah. Bir dakika arkadaşlar, az kaldı. <laughs> <laughs>
Oğlum neyin devresini yapıyorsun?
Lütfen bu videomu izleyin. Ne olur. Çok istiyorum. Eğer beş beğeni gelirse babam bana mikrofon alacak.
Oğlum mal mısın? Bana bile beş beğeni gelmedi.
Cidden alacak.
Sana gelecek.
Evet arkadaşlar, eğer bana beş beğeni verirseniz size beş video vereceğim. Şaka yaptım. Beğeni başına bir iki video. Evet. Be
Arttır oğlum arttır. Sen daha ezik kanalsın sen.
beğeni başına üç video. Bir kere be beğeni başına dört video.
Arttır. beş.
dört lan dört. Oğlum zaten ne kadar kasıyor, dört videoyu bile bir yılda çekerim.
Bak. Tamam da bitirelim.
Tamam.
Şuraya koy bakayım pressure plate'i.
Evet, bir dakika, bir dakika. Böyle kapatın isterseniz böyle.
Hayır lan bir kapatma, yarım saat sürer.
Evet, yarım saat süreceği için ben direkt bunu. Burası mıydı? Burasıyla. Bak.
Kastı kastı.
Açıl lan.
Açma.
Burası neresiydi lan?
Burası değil de oğlum. Yanlış yaptın lan.
Lan lan daha redstone'u bağlamamışız. Woohoo, eziyim ben.
Bitir şuradan.
İlk videomu izlediniz mi? Evet arkadaşlar, bu arada Modlu Survival'ın devamı gelmeyecek ki sekiz dakika olmuş. Benim hemen kapatmam gerekiyor, yoksa bilgisayar çökecek.
Yarım saat boyunca oradan çıkamazsan sana götümle gülerim.
<laughs> Kanka böyle tuzak yaparsın lan. İn lan in. <laughs> Hala gidiyor.
<laughs>
<laughs> Hala.
Kapat lan şu devreyi. Tamam hadi bas şu pressure plate'e.
Evet.
Lanet olsun pislik pressure plate'e.
Bak açıldı. Sonra buradan girebilirsem. Hadi be.
Yemedi.
Bak buradan gidiyorsun. Aha kasma daha demin. Sonra bunları
Ağzını hayra açma. Tamam arkadaşlar devre böyle.
evet, devre böyle.
Videoyu bitir oğlum.
Buradan. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi Diamond.